Uzak Şehir'in yeni bölümlerinde saklı daha fazla analiz teorisi ve sahne sahne analiz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Anne, başka bir şey dediğin şey Alya'nın hayatı hepsinden daha mı önemsiz? Sen bana ne yaşattığının farkında mısın? Hiç mi düşünmedin? Hiçbir anlamı olmayan bir evlilik için böyle bir duruma düşmek. Bu ne kadar acı, öyle değil mi? Yenge, yenge kapı yanıyor. Her şey yoluna girecek diyorsun ama. Neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Anne, sen nasıl yaparsın bunu ya? Niye benim sinirlerimle bu kadar oynuyorsun? Uzak Şehir'in yeni bölümünde Cihan cezaevine suç işleyerek girmeye çalışıyor. Ve bu durum düşman taraftaki herkesin, özellikle de Halis ve Ecmel'in içini kemiren bir huzursuzluğa neden oluyor. Ama asıl amaç bambaşka. Cihan içerideyken Boran'ın canına kıyan kişinin kim olduğunu öğrenmek istiyor. Ve bu uğurda Ecmel'le, Halis'le öyle büyük bir yüzleşme yaşayacak ki izleyiciler nefesini tutacak. Diğer yandan konaktan saygısızca kovulan Alya bunu içine sindirmiyor. Konağın kapısını yakarak adeta sadakate meydan okurcasına içeri giriyor. Bu sahne Alya'nın artık o eski Alya olmadığını, küllerinden doğup hanım olmaya yürüdüğünü herkese gösteriyor. Cihan cezaevinde amacını gerçekleştirip dışarı çıktığında ilk işi Alya'nın yanında durmak oluyor. Annesine karşı Alya'yı, yani karısını ezdirmemek için sadakati karşısına almaktan hiç ama hiç çekinmiyor. Sadakat ise umudunu Mine'ye bağlıyor. Çünkü biliyor, Mine'nin hamile olduğunu Alya öğrenirse asla o konakta kalmaz ve daha da önemlisi Cihan'la evliliğini sürdürmez. Ama bu hamilelik konusu kolay kapanmayacak gibi. Çok sancılı bir süreç olacak. Çokça gözyaşı, çokça kırılma. Yine de şunu unutmayın. Alya ve Cihan'ın evliliği öyle kolay kolay bitmez. Bu yüzden Mine'nin hamileliği bir şekilde son bulacak. Ve senarist bu noktada büyük bir ters köşeyle herkesi şaşırtacak. İzleyiciyi ekran başına kilitleyecek.